Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte donut yapacağız. Sizlerden en çok gelen isteklerden bir tanesi donut yapımı. Amerikan kahvaltılarının klasik lezzetlerinden bir tanesidir. Ben de çok severim, kahveyle birlikte çok yakıştırırım. Aslında yapması son derece kolay. Şekerli bir hamur hazırlıyoruz, yumuşak bir hamur hazırlıyoruz. Daha sonra mayalandıktan sonra da onu kızgın yağda şekil verdikten sonra güzelce kızartıyoruz. Donut'un farklı çeşitleri oluyor. Ben bugün benim çok sevdiğim çeşitlerden bir tanesini sizlerle paylaşacağım. Farklı videolarda diğer çeşitlerini de çekeceğim. Ee, ilk önce malzemeleri göz atalım, ondan sonra da yapmaya başlayalım. üç yüz gram unum var. Yaklaşık iki su bardağından bir parmak daha fazla olarak düşünebilirsiniz. Yarım su bardağı ılık sütüm var. bir buçuk tatlı kaşığı instant mayam var. Bir tane yumurtam var. üç yemek kaşığı tereyağım var. üç yemek kaşığı şeker kullanacağım. Ee, yaklaşık iki yüz iki yüz elli gram kadar pudra şekeri kullanacağım ve de kızartmak için bol bol sıvı yağ kullanacağım. Şimdi ben bugün bir ayaklı mikser kullanıyorum ama bunu isterseniz elinizde de rahatlıkla yapabilirsiniz. İlk önce şöyle unumu ve de mayamı mikserimin içine koyuyorum. Ve onu şöyle bir çatalla da yapabilirsiniz. Şöyle bir çırpma teliyle de yapabilirsiniz. Güzelce karıştırıyorum ki unla mayanın iyice karıştığına emin olmak için. Daha sonra da tereyağımı içine ekleyeceğim. Ama tereyağımı içine eklemeden önce ben onu kaşığımla şöyle küçük küçük parçalar haline getirdim. Bunları ikisini, unumla tereyağını birlikte çırpacağım. Burada aradığımız kıvam e, ufalmış bisküvi kıvamı arıyoruz. Yani çırptıktan sonra dokununca ufalmış bisküvi gibi hissetmeniz lazım. Eğer ayaklı mikseriniz yoksa parmak uçlarınızda da bunu yapabilirsiniz. E, yaklaşık bir iki üç dakika sonra o kıvama gelecektir. Ondan sonra devam edeceğiz. Unumla tereyağım güzelce karıştı. Şöyle ellediğim zaman da elime bisküvi kırıntısı gibi geliyor. Bunu hissetmek istiyorum. Şimdi üç yemek kaşığı şekerimi ekliyorum. Ve de bütün aromaların daha ön plana çıkması için şöyle birazcık tuz ekliyorum. Güzelce yaklaşık bir dakika kadar onları da karıştırıyorum. Şekerim de güzelce karıştı. Şimdi artık sütümü ve yumurtamı ekleyeceğim. Şöyle yumurtamı koydum. Ve de ılık sütümü koyuyorum. Şimdi güzel bir top haline gelene kadar, yani bir hamur oluşana kadar e, yoğur, karıştırmaya devam ediyorum. Ve e, hamurum hazır. Ben onu bir top haline gelene kadar güzelce o karıştırma ucuyla birlikte e, karıştırdım ilk başta. Daha sonra da şu ayaklı mikserimin yoğurma ucunu taktım. Siz de hamurunuz toparlanınca onu normal bildiğimiz gibi elle yoğurabilirsiniz. Eğer daha fazla un eklemeye ihtiyacınız olduğunu hissederseniz az az ekleyin. Yani bir yemek kaşığı bir yemek kaşığı kadar ekleyin. Çünkü bunun e, hafif yumuşak bir hamur olmasını istiyoruz. Çok fazla sert olmasını istemiyoruz.
Şimdi güzelce şöyle o yapışkanlığını biraz kaybetti. Artık çok fazla yapışmıyor. Mayalanmaya bırakabilirim demektir bu. Önümde bir tane kasem var. Ben onu tereyağıyla güzelce yağladım. Şimdi şöyle hamurumu koyuyorum. Bir kere çeviriyorum ki her yanına tereyağı gelsin, dışarısı kabuk bağlamasın diye. Üzerini şöyle temiz bir e, mutfak beziyle kapatıyorum ve bunu ılık bir yerde yaklaşık bir saat, bir buçuk saat kadar bekletiyorum. Hamurun iki katına çıktığını göreceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Hamurum tam bir buçuk saattir mayalanıyor. Tam iki katına çıktı. Şimdi artık onu açıp donatlarımıza şekil verme zamanı. Şöyle dikkatlice alıyorum ve hafif unladığım bir tezgahın üzerine koyuyorum. Bunu yine unladığım bir merdane yardımıyla bir santim kalınlığında açıyorum. Ondan sonra şekil vererek devam ediyorum. Açma işlemi tamamdır. Şöyle ellediğiniz zaman yumuşacık pürüzsüz bir hamur olması gerekiyor. Şimdi şekil vermeye geldi sıra. Bunun için iki şeye ihtiyacım var. Şöyle e, ağzı altı yedi santim e, kalınlığı çapında bir tane bardak kullanacağım. Ve de bir tane pet şişe kapağı kullanacağım. İsterseniz hazır kalıplarınız varsa onlardan da kullanabilirsiniz. Hazır donat kalıpları da satılıyor. Ben bulamadım. Eğer bulursanız onlardan da kullanabilirsiniz. Şimdi şekil vermek için ilk önce bardağımı şöyle una batırıyorum yapışmaması için. Ve daha sonra hamurumdan şöyle yuvarlaklar kesiyorum. Ve tamamdır. Şöyle içi içinde kapağı bu sefer una koyuyorum. Ve kapakla ortasına şöyle bir delik açıyorum. Bu ortasından açtığımız delikleri de kızartabilirsiniz. Ama ben bunları hamuruma ekleyip daha fazla donat çıkarmayı tercih ediyorum. O biraz sizin tercihinize kalmış. Sonunda şöyle dışında bir yuvarlak, içinde de minik bir hamurunuz olması lazım. Şimdi ben bütün bu hamuruma, hamurum bitinceye kadar aynı işlemi uygulayarak donatlarımı çıkartacağım. Ben hamurum bitene kadar aynı işlemi yaparak bardağımla kalıplar çıkartarak donatlarımın hepsini yaptım. E, toplam on bir tane donatım oldu. Eğer daha fazla yapmak istiyorsanız, daha kalabalık bir gruba yapmak istiyorsanız bütün malzemeleri iki ile çarparak yapabilirsiniz. Bunları yapıp hemen taze taze tüketmenizi tavsiye ederim. Bekledikçe lezzetleri e, aynı kalmıyor açıkçası söylemek gerekirse. Şimdi donatlarımı bu halde de mayalanmaya bırakacağım. Yaklaşık yarım saat boyunca tekrar mayalanacaklar. O sırada da tencereme yaklaşık beş altı santim yüksekliğinde bol sıvı yağ koyacağım. Onu da ısıtacağım. Zaten onun da ısınması yaklaşık yirmi beş otuz dakikayı bulacaktır. Ondan sonra donatlarımızı kızartarak devam edeceğiz.
Donatlarım yaklaşık yarım saat daha mayalandılar. Şimdi şöyle onlar da biraz kabardılar. Bu sırada yağım da ısındı. Yağınızın yeterince ısınmış olması çok önemli. Bunu anlamak için küçük bir ekmek kırıntısını içine atın. Hemen kızarıp kahverengini alıyorsa yağınız hazır demektir. Burada bir tane tepsim var. Üzerine kağıt havlu serdim. Donatlarımı kızarttıktan sonra ilk önce kağıt havlunun üzerine koyacağım yağını çekmesi için. Yaklaşık orada bir dakika kadar bekleteceğim. Ondan sonra da soğumadan şurada pudra şekerim var. Pudra şekerimin içine koyacağım. Eğer evinizde pudra şekeri yoksa bunu toz şekerle de yapabilirsiniz. Ama ben pudra şekeriyle yapmayı daha çok seviyorum. Şimdi yağım güzelce ısındı. Şöyle donatlarımı elimle alıyorum ve yağımın içine bırakıyorum. Yaklaşık e, aynı anda üç tanesini yapacağım. Tenceremi çok fazla kalabalıklaştırmak istemiyorum. Yaklaşık her bir tarafı için kırk beş saniye bir dakika kadar yeterli olacaktır. Kızardıktan sonra bir kere çevireceğim. Bir kırk beş saniye kadar daha bekleyeceğim. Ondan sonra kağıt havlunun üzerine alacağım. Şimdi çeviriyorum. Güzelce kızardı gördüğünüz gibi. Çevirme işlemini yaparken maşayla yapın. Dikkat edin, yağ çok sıcak olduğu için üzerinize sıçramasın. Diğer tarafı da kızaracak. Ondan sonra kağıt havluya alacağım. Diğer tarafı da güzelce kızardı. Şimdi ilk önce kağıt havlunun üzerine koyuyorum. Donatları kızartırken arada biraz da bekliyorum ki yağım tekrar eski ısısına geri dönsün, yükselsin diye. Şimdi şöyle yaklaşık bir, bir dakika kadar kağıt havlunun üzerinde bekletiyorum. Ondan sonra da pudra şekerinin içerine, içerisine alıyorum. İlk posta bitti. Şimdi aynı işlemi bütün donatlarıma yapıyorum. Ben donatlarımın hepsini kızarttım. Daha sonra da pudra şekerini sürdüm ve artık yemek için hazırlar. Gördüğünüz gibi yapması son derece kolay. Pişirmesi çok kısa sürüyor. Sadece biraz mayalanması için beklemek lazım. O kadar. Ondan dolayı biraz vakit alıyormuş gibi oluyor. Çok güzel gözüküyorlar. Şöyle bir tanesini koparıp size içini de göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi içi de yumuşacık, donatın böyle olması gerekiyor. Bunun için de hem mayalanması çok önemli, hem kullandığımız un oranı çok önemli, hem de aynı zamanda kızartırken yağınızın çok kızgın olması çok önemli. Şimdi biraz da tadacağım. Bakalım tadı nasıl olmuş. Gerçekten mükemmel. Yumuşacık, çok güzel. <laughs> Umarım siz de evinizde donat yapmayı denersiniz. Eğer denerseniz fotoğraflarını benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.